Bazen güzel bir tını, bir melodi hayata bir anda renk katar ve size hiç ummadığınız ölçüde ilham kaynağı olur. İşte Oppo'nun ilham veren akustik olarak tanımladığı yeni kulaklığı Enco X. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bu videomuzda Oppo'nun ilham veren akustik olarak tanımladığı yeni gerçek kablosuz gürültü önleyici kulaklığı Enco X'i tüm detaylarıyla inceleyeceğim. Oppo bir süre önce girdiği True Wireless Sound kulaklık kategorisinde artık yavaş yavaş vites yükseltiyor ve elit modellere imza atmaya başlıyor. Enco X de bunlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Enco X sahip olduğu tasarım detaylarından müzik performansına, gürültü önleme özelliğinden sezgisel kontrol yeteneklerine kadar pek çok noktada önemli bir model olurken Danimarkalı ses uzmanı Dynaudio ile yapılan işbirliği ile de çok ses getirecek bir kulaklık modeli olarak karşımıza çıkıyor. Peki bakalım şimdi Enco X detaylarında neler barındırıyor? Öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. Enco X tasarımıyla gerçekten iyi bir kulaklık olmuş. Tasarım şekli olarak silikon başlıkların kullanıldığı bir yapının tercih edildiği kulaklıkta böylece açık tasarımlı kulaklıklara göre ses izolasyonu konusunda daha tatminkar sonuç üretiliyor. Ayrıca kulakta da çok rahat durduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu tip kulaklıkları spor için tercih ediyorsanız eğer bu anlamda kulaklık ile çok rahat edeceğinizi söyleyebilirim. Kulağınızdan kolay kolay düşmeyecek, hareket halindeyken gayet sağlam duracak bir model olmuş Enco X. Bu tip cihazlara tamamen dizayn kaygısı olanların da rahatlıkla beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü baktığınızda gayet göze hoş gelen bir cihaz olmuş. Gerek şarj kutusu gerek kulaklıklar fazlasıyla kaliteli görünüyor. Ayrıca elimdeki model her ne kadar parlak piyano siyah renginde olsa da kulaklığın ayrıca beyaz renk seçeneği de bulunuyor. Ancak yüzeyi tabii ki parlak olduğu için onu korumanız elzem. Çünkü çizilmeye karşı müsait bir yapısı var. Bu arada dayanıklılık konusundan da hazır bahsi açılmışken Enco X'in su sıçramalarına karşı dayanıklılık seviyesi olan IP54 sahip olduğunu söyleyeyim. Yani buradaki rakamlardan 5 toza karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor kulaklığın. 4 ise su sıçramalarına karşı dayanıklılık gösterdiğini ifade ediyor. Kulaklıkların ağırlığı sadece 4.8 gram ancak gerek çevresinde gerek içeriğinde çok fazla teknoloji barındırıyor. Bunlardan önce çevre özellikleriyle söze başlayayım ve ilk olarak sezgisel kontrol yeteneklerine değinelim. Enco X'in hem sağ hem sol kulaklığı dokunmatik özelliklere sahip. Yani parmağınızı hem sağ hem sol kulaklığın sapı üzerinde dolaştırarak çeşitli fonksiyonları tetikleyebiliyorsunuz ve bunları tamamen Hey uygulaması üzerinden kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Bu sayede sonraki ve önceki şarkıya geçiş yapabiliyorsunuz. Müziği oynatıp duraklatabiliyorsunuz. Yine telefonunuzun sesli asistanına erişebiliyorsunuz. Ayrıca kulaklık sapına bir saniye basılı tutarsanız Gürültü önleme modları arasında geçiş yapabildiğinizi göreceksiniz. Kulaklıkta 4 gürültü engelleme modu var. Gürültü önleme özelliğini kapatıp açabiliyorsunuz ya da kademesini belirleyebiliyorsunuz. Öte yandan bu kulaklıklar en iyi ses performansını ve konforu elde edebilmeniz için özelleştirilmiş yapıda. Nasıl derseniz bu kulaklıkları kulağınıza taktığınızda kullanımını en ideal şekilde getirebiliyorsunuz. Farazi olarak değil, tamamen doğrulanmış ve bilimsel şekilde. Hey Melody uygulaması üzerinde kulaklık uyum testi bulunuyor. Kulaklıkları kulağınıza taktığınızda bu minik testi yapmanız sürücülerin hem çevre gürültüsünü daha iyi optimize etmesini, önleyebilmesini hem de daha iyi bir ses performans sağlaması konusunda yararlı olacağını göreceksiniz. Tabii ki öncesinde kutu içerisinde yer alan silikon başlıklardan kulağınıza en iyi oturanı bulmanız ve onu takmanız gerekiyor. 3 farklı boyda silikon başlıklar çıkıyor. Bu arada kulaklığı kulağınızdan çıkarttığınızda sensörü sayesinde sesi otomatik olarak kestiğini de söyleyeyim. Bunlar görebildiğimiz ve kullanabildiğimiz bölümlerde bu koaksiyel çift sürücülü minik tomurcukların içinde ise önemli bir teknoloji yatıyor. Şimdi biraz bundan bahsedelim. Silikon başlıkları çıkarttığınızda göreceğiniz bölüm 6 milimetrelik manyetik dengeli membran sürücü olarak karşımıza çıkıyor ve yüksek frekansları iletiyor. Arkada olan 3 katmanlı kompozit dinamik sürücü ise kulak kepçesinin iç kısmına yerleşiyor ve orta ile düşük frekansları yönetiyor. Dediğim gibi kulaklıkta gürültü önleme özelliği yer alıyor ve bunun için her kulaklıkta 3 adet entegre mikrofon yer alıyor. 3 farklı yere konumlandırılmış her iki kulaklık üzerinde de. Bununla beraber tabii ki rüzgar algılama teknolojisi de yerleştirilmiş. Bunlar da zaten pratikte konuşmanın her iki tarafı için de önemli olan ayaklar oluyor. Yani çoklu mikrofon desteği ve rüzgar kalkanı ile beraber karşı taraf sesinizi çok net bir şekilde duyabiliyor. Gürültü önleme özelliği ile de siz karşı tarafın sesini çevreden gelen gürültülerden arındırılmış şekilde duyabiliyorsunuz. Bu özelliği de bilhassa bu kulakta oldukça beğendim. Özellikle kulağınıza en uygun silikon başlıkları takar ve kulağınıza da iyi yerleştirirseniz gerçekten de fazlasıyla iyi bir ses sağlayacağını, şahit olacağını söyleyebileceğim Enco X burada tabii ki Dynaudio'nun 30 yıllık birikiminden faydalanmış. Hassas bir ses sağlanabilmesi için 30 farklı malzemeyi ve 152 bileşeni değerlendiren ekipler Dynaudio'nun akustik laboratuvarında 120 tur yapısal ince ayar gerçekleştirmiş ve sonunda da ortaya Enco X çıkmış. Müzikal yelpazeyi iyi şekilde sunan kulaklıkta dokulu ve iyi tanımlanmış bas sesleri iletilebiliyor ve bu bas sesler müzik ritmi ve temposu üzerinde olumsuz etki yaratmadan güzel bir ahenk içinde kulağınıza geliyor. Oldukça dengeli olmuş gerçekten. Ayrıca kulaklıklar geniş bir ses sahnesine sahip, aynı anda birden fazla enstrümanı da çok iyi şekilde idare ediyor, size yansıtabiliyor.
Elbette bunda kulaklıkta Bluetooth 5.2 yongasının kullanılmış olmasının da avantajı bir hayli büyük ve kuşkusuz LHDC ses kodeğinin yer almasının da öyle. Low Latency High Definition Audio Codec olarak da bilinen LHDC olarak da tanımlayabileceğimiz kısaltmasıyla Bluetooth üzerinden yüksek çözünürlüklü ses akışına izin veren bir teknoloji. Bu anlamda bu özelliğin bu kulaklıkta bulunması bu tür kulaklıklarda iyi bir müzik iletimi isteyenler tarafından aranması gereken bir özellik olarak cihazın elini kuvvetlendiriyor. Müzikal yeteneği kadar pil performansı da gayet yeterli seviyede Enco X'in. Bu kategoride rakipleriyle başa çıkacak cinsten uzun soluklu bir kullanım süresi sağlıyor. Sürücüler içinde 44 mm kapasitesinde batarya mevcut. Şarj kutusu ise 535 mAh seviyesinde bir batarya taşıyor. Sadece kulaklıklarla beraber gürültü önleme özelliğini de açarsanız 4 saatlik aralıksız kullanım sağlayabiliyorsunuz. Eğer gürültü önleme özelliğini kapatırsanız, o şekilde kullanırsanız bu süre 5,5 saate kadar uzayabiliyor. Şarj kutusuyla beraber kullandığınızda ise 25 saate kadar kullanım süresi sunuyor. Bunlar da gayet makul süreler. Şarj konusunda ise kablosuz şarj desteği sağladığını söyleyeyim. Eğer herhangi bir kablosuz şarj pediniz varsa onun üzerine şarj kutusunu koyarak şarj edebiliyorsunuz Enco X'i. Kutusundan çıkan USB-C kablosuyla da tabii ki şarj edebilirsiniz. Kabloyla da şarj edebilirsiniz. Bu şekilde şarj ettiğinizde 80 ila 110 dakika içinde tam kapasite şarj edebiliyorsunuz. Açıkçası Enco X'in şu ana kadar kullandığım hem ses performansı hem tasarım hem de çeşitlilik olarak Oppo'dan gelen en iyi True Wireless Sound kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Hafif ve rahat olması, gürültü önleme özelliği içermesi, sezgisel kontrol yeteneklerine sahip olması ve ses performansı ile gayet gayet başarılı buldum. Bu arada bu kulaklığı Android cihazlarla olduğu gibi iOS cihazlarla da kullanabiliyorsunuz. Fakat uygulama desteği şimdilik yalnızca Android tarafını destekliyor. Yani Hey Melody uygulaması iOS uygulama marketinde şimdilik bulunmuyor. O tarafta tam uyumluluk için biraz daha beklemek gerekecek gibi görünüyor. Bu arada Oppo Enco X'in fiyatının da 1379 TL dolaylarında olduğunu söyleyeyim. Bu fiyatta onu True Wireless Sound kulaklıklar arasında gürültü engelleme destekli Pro muadilleri arasına konumlandırıyor diyebilirim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Enco X hakkında sorularınız varsa muhakkak yorumlarda yazın. Oradan da cevaplamaya çalışayım. Yorumlarınız oldukça önemli. Daha fazla içerik için de kanala abone olarak destek sağlayabilirsiniz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.